Fikir Dosyası kanalına hepinize merhabalar, videoma hoş geldiniz. Bugün sizlere mobilden nasıl e, programla in, intro nasıl yapılır, güzel ve profesyonel şekilde intro nasıl yapılır onu göstereceğim. Öncelikle gerekli uygulamamız gördüğünüz gibi şöyle Intro Maker. Intro Maker'a giriyoruz. Şöyle. Evet, şu an gördüğünüz gibi açıldı. Ekranın gelmesi bekleniyor. Yavaş yavaş geliyor onlar. Evet, geldi. Şu an ana menüsündeyiz. Gördüğünüz gibi popüler, popüler, game, outro gibi şeyler var. Bunları hemen kısaca özet geçeyim. Mesela şunları söyleyeyim mesela. Popüler genelde yapılan intro e, introları sıralıyor burada size. Alttaki game'de oyun kanallarının yaptıkları introları gösteriyor burada. Outro'da hani video dışı sonralarında koyuyorlar da bir ay abone ol, şey, önceki videolarımı izlemek için bunlara tıkla falan yapıyorlar ya. Onlar mesela gidelim bir tanesine tıklayalım şunlardan. Mesela şu Intro Maker'a tıklayalım. Şu dört yüz seksen p'ye tıkladık. Bizi buraya getirdi şimdi. Dolsun o. Şu an şu sesi de ayarlayayım. Tamam. Şu an mesela açacağım. Bu şekilde gözüküyor. Title'da şu title yazan yerde kanalımızın ismi yazacak birazdan. Title yerine mesela fikir dosyası yazalım. Fikir dosyası yazdığımız zaman bir de yazısını ayarlayalım şöyle. Şu güzel aslında. Aha bu. Don diyelim, bitti diyelim yani. Şöyle başa saralım. Şimdi bakalım şöyle. Evet. Fikir dosyası gördüğünüz gibi ekrana geldi. Şimdi bu mesela bir taneydi. Başka bir intro göstereyim size. Mesela ne göstersem. Popülerin başındaki neymiş, buna bakalım. Bu programla güzel bir şekilde introlarınızı tasarlayabilirsiniz. Bu şekilde. Bu biraz şey ya. Mesela videoya hoş geldiniz gibi bir şey oluyor. Mesela hareketli olsun biraz derseniz de. Şu var mesela, bunu yapalım. Hemen şöyle geç, geçsin uygulamaya. Bastıralım. Yazan yere ee, kanal isminizi yazıyorsunuz. Sub, sub bakın bununla çok güzel bir şekilde şekil vereceğim buna. Şimdi title yazıyor ya, buraya fikir dosyası yazalım. Dosyası. Dosyada yazdık, dosyası. Şimdi bunu yazdık. Alttan da ayarlayacağız. Şimdi sıraya bakalım şöyle.
Şunu geç. Şundan nasıl oluyor? Ha. Şu sağ altında kilit olanlar için para yatırmak gerekiyor şeye, intro programına. Ve introya para verdiğiniz zaman sağ altta Intro Maker diye programın ismi çıkmıyor, haberiniz olsun. Şimdi bunu yazdık. Şöyle üstü çekelim. Done diyelim. Stay free diyelim. Bedava olarak kullan demek. Şimdi subtitle var. Subtitle'ye basıp da ne yazalım biliyor musunuz? Şöyle. Buraya da abone ol yazalım. Abone ol. Tamam. Şöyle bunu alta çektiğim zaman güzel bir intro oldu. Şimdi başa sarıp bakalım nasıl olmuş diye. Şöyle bitsin. Şu çıktı. Bu böyleydi mesela. Bu şekilde kendi intronuzu güzel bir şekilde yapabilirsiniz. Mesela cool diyor, havalı havalı introları yapabilirsiniz. Havalı merak ettim. Bir tanesini tıklayalım mesela. Bu şekilde. Ben bu programı sevdim mesela. Güzel program böyle. Para yatırmasanız da olur. Intro Maker pek rahatsız etmez sizi bence. Ama şöyle baş bakalım nasıl bir şeymiş. Logo çıkıyor. Mesela başka neler varmış? Life, yaşam var. Hmm. Böyle bir şey varmış. Mesela spor diyor. Fashion diyor. Moda ile alakalı var. Holiday tatil diyor. Sky gökyüzü diyor. Başka ne var? Şehir diyor, bakalım bunlara. V I P diyor. V I P ne oluyor acaba? Bu şekilde kendi introlarınızı yapabilirsiniz. Mesela ben başka bir kanalıma yaptığım introyu göstereyim. İki tane yaptım mesela. Bu şekilde yaptım. Şunu kapatalım. Yazısını ekledim. Sonra video sonlarına koymak için de şunu ekledim böyle. Download diyelim. Başlat diyelim. Video bitirişlerinde şu yuvarlak yere abone ol butonunu sağ tarafında bir önceki videomu koymak için bunu yapmıştım. Video sonlarına ve başlarına da koyuyorum bunları. Bu şekilde kendi profesyonel güzel, güzel introlarınızı yapabilirsiniz. Ee, ben bu uygulamayı sevdim aslında. Güzel bir uygulama. Ee, videomu beğendiyseniz like atmayı, kanalıma da abone olmayı unutmayın. Yorumlara video içeriklerinizi, video konularını önerebilirsiniz. Bu videomuz benden bu kadardı. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.